Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoya daha birlikteyiz. Bugün sizler için aslında ilkbahar makyajı videosu hazırlamıştım. Bilgisayarımda hazır bekliyordu. Fakat havalar bozdu ve bundan iki üç gün önce gerçekleşen Oscar ödülleri bana birazcık ilham verdi. Ve ben de sizler için bir kırmızı halı makyajı hazırlamak istedim. Bu makyajı spesifik bir ünlüye göre yapmadım aslında ama iki bin on dört Oscar'ını düzgün bir şekilde incelediğimizde kırmızı rujlar, eyelinerlar ya da eyeliner'ın yoğun bir eyeliner makyajını nude rujlarla tamamlandığını gördük. Ben de bunlara da birazcık da kendi yorumumu katarak sizlere bir kırmızı halı makyajı hazırladım. Bu makyajı hazırlarken kullandığım bütün ürünlerin listesini her zaman olduğu gibi açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Daha fazla videoda birlikte olabilmemiz için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu makyajı nasıl yaptım merak ediyorsanız izlemeye devam edin.
Makyajımıza her zaman olduğu gibi far bazımızla başlıyoruz. The Balm'ın göz bazını iki göz kapağımın üzerine de güzelce sürüyorum. Yoğun bir kırmızı ruj uygulayacağımız için dudaklarımızı nemlendirmeye ihtiyacımız var. Bu yüzden Blitz Sexy Matte Plus adlı lip balmımı dudaklarıma uyguluyorum. Daha sonra Urban Decay Vice iki paletinde bulunan Habbit rengi, yani çok açık bir krem rengini bir karıştırma fırçası yardımıyla gözümün kriz, dış kriz ve bütün kaş kemiğime kadar olan bölgeye güzelce uyguluyorum. Bu katmanlı bir makyajda her zaman olduğu gibi de bize bir baz sağlayacak. Daha sonra
Urban Decay Naked iki paletinde bulunan mor alt tonlu, orta tonlu bir kahve olan Tease rengini gene karıştırma fırçası yardımıyla iç kriz bölgemizin dış köşesine doğru yoğun bir şekilde uyguluyoruz. Bu gözlerimize daha çekik bir forma sokacaktır. Hem de güzel bir derinlik kazandıracak. Bu makyajda karıştırma çok çok önemli. O yüzden karıştırma işlemini mümkün olduğunca uzun tutup renkleri birbirine güzelce karıştırıyoruz. Vice iki palette bulunan Rewind adlı soğuk alt tonlu kahverengiyi, yani koyu bir kahverengiyi direkt göz kapağımızın kriz bölgesine, iç kriz bölgesine özellikle de Sigma E yirmi beş fırça yardımıyla uyguluyorum. Yine dış köşeye daha yoğun bir şekilde uyguluyoruz. Bu şekilde ko-, daha kontrollü bir fırçayla bu farı uygulamamızın sebebi hem gözlerimize daha güzel bir derinlik kazandırmak hem de makyajımıza biraz daha dumanlı bir görüntü kazandırabilmek.
Dediğim gibi karıştırma çok önemli. İleri geri hareketlerle ve dairesel hareketlerle farımızı güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra yine Vice iki palette bulunan Dope adlı şampanya rengi farı düz bir far fırçası yardımıyla göz kapağımın üzerine ilk önce tampon hareketlerle uygulayıp daha sonra ileri geri hareketlerle güzelce karıştırıyorum. Bu makyajın önemli unsurlarından bir tanesi olan eyeliner'a geldik. Burada Sigma E on bir adlı eyeliner fırçasını kullanıyorum. Çok ince uçlu bir eyeliner fırçası ve Inglot jel eyeliner kullanıyorum. Çok ince bir şekilde bütün kirpik dibim boyunca ilerleyip hafif de bir kuyruk yapıyorum. Eğer eyeliner uygulaması ile ilgili ayrıntılı bir video isterseniz beğene basmayı unutmayın. Sizler için en kısa zamanda hazırlayacağım. Eyeliner'ınızı isterseniz biraz daha kalın yapabilirsiniz ama ben bu makyaj için bu kalınlığın iyi olduğuna inanıyorum. Ve genellikle bu tarz bir makyaj yaptığımda bu kalınlıkta eyeliner uygulaması yapıyorum. Gene kirpik dibimiz boyunca güzelce bir çizgi çekip daha sonra alt kirpik dibimizin devamı mışçasına bir kuyruk oluşturup daha önceki çizgimizle birleştiriyoruz. Daha sonra yine aynı eyeliner'ı kirpik diplerimize uyguluyoruz. İç tarafa doğru uyguluyoruz. Birazcık ürkütücü bir görüntü ama bu kirpiklerimizin daha dolu bir şekilde gözükmesini sağlayacak. Ten makyajımıza başlıyoruz. Bunun için L'Oreal'in bazıyla başlıyorum. Bu Stüdyo bir şeydi. Tam adını hatırlamıyorum. Açıklamalar bölümüne bırakacağım. Bazımı T bölgeme ve özellikle alerjinin yoğun olduğu bölgelere doğru uyguluyorum ki oradaki fondötenim daha uzun süre kalabilsin. Daha sonra Make Up Forever'ın H D fondötenini bir kabuki fırça yardımıyla yüzüme uygulayacağım. Bu Sephora'dan aldığım küçük bir sample çünkü bu fondöteni almayı düşünüyorum ve cildim aşırı alerjik, ne gibi bir reaksiyona sebep olacağını bilmediğim için denemek için aldım. Ve Sephora'dan fondöten alacağınızda kesinlikle önce böyle küçük bir sample alın. Bir hafta kadar deneyin. Yüzünüzde ne gibi problemlere ya da nasıl sonuçlara yol açacağını görün. Daha sonra tam boyunu alın. Bu benden size bir tavsiye. İstediğiniz takdirde oradaki çalışanlar size böyle küçük sample'lar veriyorlar. Fondötenin bir kabuki fırça yardımıyla güzelce yüzüme yediriyorum.
Daha sonra Bourjois Healthy Mix kapatıcımı Real Technique Detailer Brush yardımıyla yüzüme uyguluyorum. Aslında birazcık da aydınlatma işlemi için de kullanıyorum bunu. Göz altlarımı üçgen bir şekilde çizip alnıma, burnumun üzerine ve çeneme de uyguluyorum. Daha sonra bunu Real Technique'in kontür fırçası ile güzelce dağıtıyorum. Daha sonra Kiko markasının aydınlatıcı kalemi ile göz altlarıma, alnıma, burnumun üzerine, yanaklarımın kenarlarına ve çene bölgeme biraz daha uygulama yapıyorum. Ve Real Technique Expert Face Brush'ta bunu bir güzelce dağıtıyorum. Daha sonra ten makyajımı pudrayla sabitledim. Her zamanki pudralarımı kullandım ama kaydetmeyi unutmuşum. Daha sonra Avon'un Luxe serisindeki Volume Maskara ve Spectralash Maskarayı kirpiklerime uyguluyorum. İlk önce birini, daha sonra bir diğerine. Her zaman olduğu gibi gene takma kirpik kullanmıyorum. Kullanmak isteyenler burada ekleme yapabilirler. Ama ben tercih etmiyorum. Daha sonra gene Vice iki palette bulunan Air Rush mı? Evet, Air Rush'tı sanırım. Gene tam adını <laughs> aşağıya bırakacağım. Adlı ışıltılı bronz farı bir Flat Definer Brush yardımıyla alt kirpik diplerime uyguluyorum. Bu kirpikleri daha dolu gösterecek hem de makyaja biraz daha renk katacak. Daha sonra temiz bir pencil brush yardımıyla farımı güzelce dağıtıyorum ve bir kot rimel uyguluyorum. Ayrıca gözlerime daha aydınlık bir görüntü verebilmek adına N Y X'in Milk adlı beyaz kalemini uyguluyorum. Kontür işlemine başlıyoruz. Sephora'nın mat bronzerını kontür brush yardımıyla elmacık kemiklerimin altına, alnıma, burnuma ve çeneme uyguluyorum. Kontür işlemi ile ilgili ayrıntılı bir videom var. Onun linkini aşağı bırakacağım. İzlemek isteyenler oradan ulaşabilirler. Cildimize biraz daha ışıltı katmak için The Balm'ın Betty Lou'sundan çok az miktarda alıp elmacık kemiklerimin altına ve alın bölgeme doğru hafifçe uyguluyorum. Hafif de burnuma. Daha sonra e, The Balm'ın Frat Boy adlı allığından çok az miktarda alıp gülümsediğimde ortaya çıkan bölgelere ve kontürümün üzerine hafifçe uyguluyorum.
Daha sonra The Balm'ın Mary Lou'sundan çok az miktarda fırçamı alıp elmacık kemiklerimin üzerine, burnumun üzerine ve dudaklarımın üzerine uyguluyorum. Daha sonra Naked iki palette bulunan Bootycall ve Foxy renklerini birbirleriyle karıştırıp bir pencil brush yardımıyla göz pınarlarımı uygulayıp gözlerimi birazcık daha aydınlık hale getiriyorum. Daha sonra N Y C'nin Rock n Ruby adlı lip stain'ini dudaklarıma uyguluyorum. Ve Avon'un, Avon'un True Red adlı dudak kalemiyle dudaklarımı çerçeveliyorum ve içlerini güzelce dolduruyorum. Bu rujumuzun daha uzun süre kalıcı bir şekilde kalmasını sağlayacak. Özellikle kırmızı ruj kullanırken lip stain ve dudak kalemi kullanmaya dikkat edin. Hem dağılmasını engeller hem de kalıcılığını arttırırlar. Ruj olarak Wet n Wild'ın Red Velvet ya da Avon'un Lux serisindeki Red Spotlight ya da Spotlight Red, tam adını aşağıya yazacağım. Rujlarından birini kullanabilirsiniz. Ben Wet n Wild'ın Red Velvet adlı rujunu tercih ediyorum. Daha sonra concealer fırçası yardımıyla dudaklarımın kenarlarını düzeltiyorum ki kırmızı rujumuz daha düzgün gözüksün. Makyajımızın son hali bu şekilde. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tanrıçayı şımartmayı unutmayın. Hoşça kalın.